Arkadaşlar merhaba, ismim Murat, videoma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bugün sezon bitti. Bu sabah. Şöyle domuzcuk evrim gelmiş. Bence çok kötü evrim bu arada. Hani ha inene kadar ha da inmeyene kadar. Ortaya zaten bina dik. Binaya gelince zaten iniyorlar yere. Ha, bence çok kötü bir evrim. Ayrıca zaten iki döngü değil mi? İki döngü diye biliyorum. Ya tek döngü olsa da kötü. Beğenmedim, bence almayın. Nihai Şampiyon'da da attı bizi işte liglere. Şöyle ikinci lige kadar çıktım zaten. 2-3 maç oynadım. Hemen zaten çıkardı beni. Şey olduğu için. Destemiz yine bu şekilde. Umarım bu sezon ya muhafız oyuncuları da çok fazla çoğalacak, biliyor musunuz? Neyse ya, maçlara geçelim hemen. Silahşörler de değişti. Çok iyi oldular bu arada. 3 silahşör ve muhafız destesi şeyine düşeceğiz. Ne derler? Ne derler lan, unuttum mu? Aa, beynim durdu. Meta meta he. O çok şüpheli bir şeydi. Ya ben aslında şöyle bir karar verdim. Ben sadece kontra atak yapacağım. Hiçbir türlü atak yapmayacağım. Çünkü desteğimizde tek yakın menzil var. Bak dediğim gibi. Adam evrimsiz kullanıyor lan bir de. Vuracak değil mi kuleye? Tüh. Evrim de almamış. Neden kullanıyor acaba? Dediğim gibi sadece kontra atak yaparak oynayacağım. Çünkü böyle daha uygun oluyor benim desteğe. Sadece böyle çok bariz yerlerde, çok gerekli yerlerde saldırı yapacağım. Mesela o 5 iksiri yiyecek. Ha işte. Adam 3 silahşörler oynuyor. Geçmiş olsun. Güzel dart atak yapacak. Yapamayacak. Hasar yiyebilir miyiz diye düşünüyorum. Sağdan hasar yiyip soldan atak mı yapsak? Ya mecbur öyle yapacağız zaten. Başka yapabileceğimiz bir şey yok. Çok da hasar yedik ya. Şöyle tam köprüye geldiği an basalım. Çok güzel denk geldi lan. Bir tane daha vur. Harika. Güzel. Beklediğimden daha çok iş yaptı. Şöyle atalım. Zaten 3 silahşörleri basacak. Ben soldan girmek istiyorum ama nasıl gireyim? Ah lan, bir tane daha vur diyeceğim ben.
Çok iyi domuzlar atlayacak. O nasıl görmez onu ya? Vallahi zor kurtardık. Hadi saldır. Be. Ya çok şanssız kuleye döndü. Kraliyet hayaleti. Tamam bak. Şöyle atalım. Şöyle atacağım. Şu an her türlü savunma iyiydi ama öyle artık. Hemen geliyor. Muhtemelen. Durum çok vahim zaten, o ayrı. Şey görür mü o? Dön. Ah be, çok gereksizdi ya. Onu atmasaydık var ya, kazanabilirdik. Domuzlarla girecektir sağdan. Evet, muhtemelen kaybettik. Dönün. Allah'ım. Yani elimden geleni yaptım. İyi oyundu. Yapacak bir şey yok ya. Şöyle geçelim. Bu ne ya? Sürekli Asyalı şerefsizlerden atıyor. Şöyle bırakalım, deste dönsün. Adam da zaten tam bıraktığımız anda büyü attı kuleye. O ne? Cehennem ejderin yoktur inşallah. Şöyle abartmayalım. O güzel bir hasar versin sadece ama çok oyalandı ya. Öne geçtikten sonra şöyle atalım da bari onu öldürsün. Güzel. Oklarını aldık en azından. Eğer ölürse, Allah nasip ederse tazı ölürse önüne şey atacağım. Fişekçi var ya, tazıyı çok güzel temizliyor. Tam diyecektim ki bu şeyi atayım diye arkasına. Ah be, yanlış yaptık.
Evet. İyi oyundu diyelim. Orada domuz biniciyi sola atacaktım. Depremi de atacaktım. Çünkü adamın onu atacağı belliydi. Sonrasında da buz ruhunu sağa atacaktım. Onun şeyini alacaktık. Tüh, şanssızlık oldu. Atsın okları yine. En azından evet. Çok zor eşleşme ya. Bizi çok zorlayacak. Şöyle atalım. Depremi de koyalım. Ölmedi, güzel. Girelim ya. İkinci bir şansımız olmayabilir çünkü. Onu görse ne güzel olur var ya. Çok iyi lan. Artık zaten deprem döndürsek yetiyor mu? Neyse ya, garantiye alalım biz. Niye de deprem döndürüyoruz ki? Evrilmiş şey mi var? Valkür mü var? Evet. Şöyle atalım. Vur. Harika. İyi oyunu. Güzel kazandık. Yalnız sağ tarafın canı 1425'e kadar düşmüş. Adam balonu çok geç gösterdi ya. Şöyle hız kesmeden 3. maçımıza da geçelim. Yalnız şerefsizin klanının ismine bakın. Bunu yenmek farz oldu. Şöyle atalım şerefsize. Ben hiç gelemem böyle şeyler arkadaşlar. Eğer buna yenilirsem çok büyük, çok büyük <laughs> sıkıntı olur benim için. Yenilmemem gerekiyor. Kraliyet hayalet evrimini kullanıyor. Şuna bir nerf gelse artık. Belki de gelmiştir, ben hatırlamam. Aa işte az önceki üst silahşör şeyi bu. Üst silahşör. Yo. Anlamadım. Ama niyeyse yok ya.
En azından bir tane vuracak. Güzel. Kraliyet hayaleti oynuyor ya bu. Çıkarmak istemiyorum ya. Ya aslında kraliyet hayaletine karşı şöyle kazanabiliyoruz. Topu da çıkarmamamız gerekiyor. Mega Şövalye'yi de çıkarmamamız gerekiyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Adam Mega Şövalye için balıkçı atıyor. Topu önüne atıyorum. Mega Şövalye'den önce şeye atlıyor adam. Evet, adamın balıkçısı. Kraliyet devine atlıyor. Yok, saldırılmaz burada. Çok iyi lan. Çok iyi. Ama yine topu çıkardık. Evet. Arkadan çeviriyor çünkü bizim binamız var. Ve ikinci kraliyet devini çevirecek adam. Şöyle şunu atayım. Belki büyüsünü elinden çıkarır da evrimi dart yedirtiriz. Çok iyi. Çok iyi. Çok kârdayız lan. Şöyle atalım arkadan. Şöyle de bırakalım fişekçiyi. Çok iyi. Harika. Vur vur vur. Harika. <laughs> Adam bize anti söylediğim gibi yani. Bu eşleşmeyi güzel oynayarak kazandık. Zaten yıldırım atıyor. Evet, İbni'yi domalttık. Evet arkadaşlar, maçlarımız bu kadardı. Aslında daha çok maç çekerdim ama zirvede bırakayım istedim bugün. Şerefsizi yendik ya. Yani öyle olması sorun değil de, hani öyle olması sorun değil derken farklı bir ırktan olması sorun değil. Ama yani şu klan ismi ne yani? Neyin peşindesiniz? Şu Japon'a yenilmeyeydik iyiydi. Çinli gerçi, o Japon değil. Neyse, dediğim gibi evrim hakkındaki düşüncelerim de böyle. Karşımıza da gelmedi. Bir tane geldi, o da zaten şey oynuyordu. Ya aslında çok kötü ya. Gerçekten çok kötü. Almayın bunu. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sonra görüşmek üzere. Adamsınız beyler. Bay bay.